Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Broken Bones oynayacağız. Broken Bones'ta sekiz milyon kadar kastım. Şimdi bakalım. Ben bu oyunu bir, bir iki yıl oldu. Bayağı oynuyorum. Şimdi göreceksiniz. Bir dakika, oyunda lag oldu, girmedi. Mail'e girdim ben. Özür dilerim ya. Yani şu olabilir. Biraz daha. Hı, tamam. Oldu. İnşallah olur. Bakıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sekiz milyon on bir bin doksan üç var. Ve gördüğünüz gibi otuz iki levelim. Şimdi map alacağım. Buranın beş sekiz milyonluğunu alacağım buranın. Yani şuraya bakabilirsiniz. Şuradan bu kadar alabiliyorum. Buradan da ikisini de alabiliyorum. Ama maalesef bunları alamayacağım. Alıyorum. Bunun için bugün çok uğraştım. Yani yani like atmayı unutmayın. Çok çok uğraştım. Aldım gitti. Bastım. Yalnız çağırayım. Of, güzel yerlerdeyiz. Bir kez atlayalım. Bir bakalım. Bu oyunun sesi çok açık. Tamam. Ee, şu an başka başka bir şey diyeyim. Gördüğünüz gibi dört bin oldu. Neyse. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sekiz milyon param vardı. otuz level şey yaptım. Yani gördüğünüz gibi şey aldım. Buraya aldım beş milyon. Videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok paraydı. iki saatte biriktirdim. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz Brawl Talk da başladı. Bay bay.